H I V enfeksiyonu bin dokuz yüz seksen yıllarından beri tüm dünyada görülmektedir. Bulaşma yolu ise en sık korunmasız cinsel temas, ikinci ise damar içi madde kullanılanların ortak paylaştığı enjektörler ile olmaktadır.
Human immünodeficiency virüsü enfeksiyonu tüm yaş gruplarında görülebilmektedir. Hastalığın kesin tedavisi bulunmamakla birlikte uygulanan ilaç tedavileri Human immünodeficiency virüs ile Acquired Immunodeficiency sendromu hastalığından ölümler azalmaktadır. Bununla birlikte uygulanan ilaç tedavisi bulaşıcılığı da engellemektedir. Ancak hastalığın aşısı bulunmamaktadır.
Ben Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Tuğba Damar Çakırca. Bugün bir Aralık Dünya AIDS Günü. İlk olarak bin dokuz yüz seksen bir yılında H I V vakalarının tanımlanmasının ardından dünyada H I V vaka sayıları hızla artış gösterdi. Ülkemizde de ilk olarak bin dokuz yüz seksen beş yılında vakalar görülmeye başlandı ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılına geldiğimizde dünyadaki artan vakalara istinaden Dünya Sağlık Örgütü bir Aralık'ı Dünya AIDS Günü olarak ilan etti. H I V enfeksiyonu tanı oranlarımızı arttırmak için en önemli strateji tabii ki hastalığın akla gelmesi ve H I V testi istenmesidir. Bu nedenle hem sağlık çalışanlarımızın hem de halkımızın H I V bulaş yolları ve hastalık belirtileri hakkında bilgilenmeleri çok önemli. Özellikle bazı bulgular konusunda meslektaşlarımız uyanık olmalı ve H I V tanısı için önemli fırsatlar atlanmamalı. Peki nedir bu bulgular? Ateş, gece terlemesi, aşırı yorgunluk, lenf bezlerinde şişme, yeni ortaya çıkan bazen tedavi dirençli olan cilt döküntüleri, özellikle genç yaşta görülebilen zona, kronik ishal ya da başka bir cinsel yolla bulaşan enfeksiyon varlığında mutlaka hastalık aklımıza gelmeli. Son olarak H I V tedavi edilebilir kronik bir enfeksiyon hastalığıdır. Çok başarılı tedavi seçeneklerimiz sayesinde hastalarımız hayatlarını ömür boyu sağlıklı